Oyun şirketleri çıkardıkları oyunları bizlere gerek ücretsiz gerek ücretli sunuyor ve bunun yanında oyun iç kaplamalarını değiştirmemiz için bizden de para isteyebiliyorlar.
Ya chat ya. Geldim.
Bu kaplama olayını pay to win oyunlarla karıştırmamak lazım. Yani para ver kazan tarzı oyunlarla. Bu tarz oyunlarda parası olan daha üstün oluyor.
Geldim geldim.
Çünkü onlar kaplama yerine bambaşka bir ürün satın alıyorlar. Parası olmayanlarsa parası olanlara karşı daha güçsüz kalıyor. Yani varmaya çalıştığım nokta bu pay to win oyunlardan bağımsız olacak. Bugün mevcut ürünün sadece dış görünüşünün değiştiği oyunlara bakacağız. Mesela Counter-Strike Global Offensive ve Valorant gibi. Ama cidden sadece aldığınız kaplamalar, mevcut bir silah üzerine uygulandığı oyunlarda paranızın olması sizi bir üst seviyeye taşıyabilir mi? Sizi çok daha iyi bir oyuncu yapabilir mi? Aldığınız bir kaplama, bir kozmetik sadece
Adal ban yedi de benim Adal'ın videosunu izlemem bana ban sebebi mi yapacak, yaratacak? Yani Adal'ın ben YouTube videosunu izliyorum şu anda. Öyle bir şey yok oğlum. Ban yiyen kişinin ben Twitch videosunu izlemiyorum.
ve sadece
Yaptığı başka bir YouTube video izliyorum.
güzel durduğunda oyuna çok daha iyi oynayabilir misiniz? İşte tarihte öyle bir olay oluyor ki tüm bu kafa karışıklığını tamamen gideriyor. Ben Doğukan Adal ve iyi seyirler diliyorum.
Ha, evet. Ne bu?
Bağlanan insanlardı, gerçek oyunculardı.
Hı.
Oyun altı farklı haritayla çıkış yaptı ama oyuncuların şikayet ettiği büyük bir dengesizlik mevcuttu. Bu dengesizliğin ilk olarak haritalarda olduğu düşünüldü. Çünkü savaş esnasında haritada yapacağınız taktikler önemli olduğu kadar taktiklerin sizin perspektifinizden ne kadar uygulanabildiği de önemli. Ama sorun şu ki Allies takımı her haritada, her şekilde daha da üstün oluyordu. Haritalar yapımcılara göre dengeliydi ama takımlar dengesizdi. Bunun sebebi ise daha sonra yavaş yavaş gün yüzüne çıktı. Oyuncuların hepsi Allies takımındaki bir silahtan şikayetçiydi. Thompson. Thompson karşı takım olan Axis'in M P kırkından daha güçlüydü ve bu iki silah sadece takımlara özeldi. Başka bir takım başka bir takımın silahını alamıyordu. Yani Axis takımındaysanız M P kırkınız karşı takım kadar güçlü ateş edemiyordu ama saniyede daha fazla mermi ateşliyordu. Yine de bu yetersizdi. Oyuncular isyan etti. Firmaya sürekli mail attılar. Oyunu artık dengelemeniz lazım. Biz bu oyundan zevk alamamaya başladık. Çünkü Axis olduğumuz zaman oyunu genellikle kaybediyoruz. Ama bu hikayede işin komik kısmı neydi biliyor musunuz? Thompson ve M P kırk aslında aynı silahtı. Silahların kodları tamamen aynıydı. Aralarındaki tek fark kaplama ve silahın çıkardığı o sesti. Thompson tok ve yavaş bir sese sahipti. Bu yüzden de oyuncular daha güçlü ve yavaş bir silah olduğunu varsaydılar ve ona göre kullandılar. M P kırkın sesi daha hafif ve hızlıydı.
O yüzden M P kırkı güçsüz ama seri ateş eden bir silah olarak varsaydılar. Bu şekilde de ister istemez öğrenilmiş bir çaresizlik de takımların güç dengesini belirlediler ve bu cidden doğruydu. İstatistiklere bakan geliştirici ekip her maç istatistiğini aldığında Thompson'la vurulan adam sayısı M P kırk'la vurulan insan sayısından bir hayli fazlaydı. Neredeyse iki katından bahsediyoruz.
Hmm.
Geliştirici ekipse daha sonradan oyundaki seslerde değişikliklere gitti ve birçok oyuncu olayın sadece ses ve görüntüde olduğunu bile anlamadı. Sadece gelen güncellemeye sevindiler ve güncellemeyi kucakladılar. Ama bir kısmı hala Thompson'ın daha ağır duran duruşuyla daha fazla vurduğuna emindi. Tüm bunlar oyuncuların kafasında başlayıp kafasında bitiyordu aslında. Oyun tamamen dengeliydi ama oyuncular bunu anlamak istemiyordu. Bunu farklı bir yere çekiyordu. O yüzden bu doğru. Gerçekten oyunlarda aldığınız kozmetikler sizi daha bir oyuncu yapabilir. En iyi örneklerinden biri ise Valorant. Oyunda yeni bir kaplama aldığınızda hem kaplamalar değişiyor hem de sesler değişiyor. Böylelikle aynı silahın farklı kozmetiklerinde daha da iyi oynayabiliyorsunuz. Tüm bu olayın üstüne animasyonları da eklediğimizde tamamen farklı bir boyuta geçiyor.
Damir map ya.
Her silahın attığı mermi de aynı gözükmüyor. Gidiş izinin ve çıkardığı sesin büyük bir katkısı var. Ve böylelikle aldığım kaplamanın görünüşü, ateş edişi, animasyonu ve çıkardığı ses beni tatmin ediyorsa o zaman ben bu oyunu daha iyi oynayabiliyorum. Mesela tüm bunları görsel ve sesli olarak görebileceğiniz bir şey göstereceğim. Valorant'taki Phantom ve Vandal'ın farklı kaplamalar ve farklı seslerle beraber nasıl da farklı bir silahmış gibi ve daha farklı hisler verdiğini görebileceğiz. Aslında bu yüzden bazılarımızın arkadaşları arasında yaptığı şakalar da doğru. Sen şimdi oyuna para verdin ve benim o kadar güzel bir kaplamam yok. Ben de olsaydı daha iyi oynardım ve arkadaşınız da büyük ihtimal bunu dedikten sonra <laughs> oğlum ne saçmalıyorsun, sadece bir kaplama dediğini duyar gibiyim. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir.
Ama maalesef ki öyle. Evet, gelmemişsin.
Umarım bir şeyler öğrenmiş ve eğlenmişsinizdir. Buradan kanala katılarak videoların devamını sağlayan üyelerime
Gerçekten öyle ama bu arada ben videonun linkini de atayım. Hani hissiyat farkı çok fazla. Hani Valorant'ta bu hissiyat farkı olsun bilmem ne olsun. İnsana oynattırıyor. Bazen oynattıramıyor. Hani çok etkiliyor ya. Biliyorsunuz zaten. Hepiniz oynuyorsunuz. İzliyorsunuz, oynuyorsunuz. Hepiniz biliyorsunuz yani. Bilmediğiniz şeyler değil. Yani anladın mı?